Görülür polisten 5 dakika önce olay mahallinde. Altın kelebekten oldu basına yansıyan yaptığı son icraatinde.
Şeritte 3 şakallı araç hareket halinde, toplam 2 emanet ton boş kovan bulundu olay mahallinde. Her ayı Jeffrey bıraktı çok fazla keder keken benim mazimde. 6'da 6 yaptım yok kıskanma artık silahlı bir talimde.
Welcome to the party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Cesedi eliyle saranlar var.
Bizi hala kep sananlar var. Herhangi bir cep telefon yok. Fakat 12 aranmam var. Surla cesurla motor hattı. Kral biziz, yok hiç abartı. Bugün kalem kırmak için kırmıştım 7 tane sim kartı. Koştum işim değilsen denemek. Vakit nakittir, yok ertelemek. Senin ekibinde topluk var çünkü bıçağınız bile kelebek. Yanımda 6 tane kardeş var, bu yüzden işim yok bir six pack'le. Fatih'in ordusu gezer atla, benimkisi X-Max'le.
Sağlam sallarsa kim kime kırarsa ben dişimi kırarım bu göt olanı hassa. Oku ada parsel ve 5000 dönüm arsa. Gezdireyim seni eğer dolaşasın varsa. Sendeki adamın elinden ekime kadar. Sen onun isin abinde top senin kadar. Ben tek gece oturttum her şeyi yalan. Kızdım mı öyle mi sikime kadar. Bitti mi canım, bittiyse tamam siktir git, burada var kolpaya radar. Benimle olmayan kazanamaz artık, bunu da öğreteceğim hepsine zaman.
Amsterdam'dan kok Interpol, yakında amcalardan Interpol. Dedim ve Era 7 Kapo Nastis Cef Çatallar Trabole. Kekemle line almak için gaz. Domdomun yüzde siyah kas. T-Max'im siyah bir de mat. Yaptım çizerek serena.
Welcome to the party. Party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki.